Merhabalar arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Arkadaşlar şu anda kardeşimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Ozege konuşsana.
Evet. Somebody order a knuckle sandwich?
Evet arkadaşlar, şu anda şöyle yapıyoruz. <laughs> Şu anda Ozege yanımda yani. Ne seçeyim Ozege? Arkadaşlar parmağımı tıklayacak. Crow. Tamam, Crow. Hangi kostüm onu söyle. Tamam. Bunu. Tamam. Arkadaşlar ücretsizden. Şimdi ne alayım onu söyle. Ozege bak, ne alayım onu söyle. Sadece ne alayım onu söyle. Bak doğru düzgün bir şey seç. Ne alayım abi? Hayır sakın, hayır sakın sakın sakın.
There is no death, only a change of worlds.
Abi. Abi. Niye onu? Heh, dur dur dur. Hangisini seçeyim? Hadi. Hadi El Bro. Onu seçemem. Sadece buradakilerini seçeceğim. Hangisini? Hadi bunu seçsin hadi. Onu seçemem bak.
Geology rocks!
Oradaki bak. Sadece şunu seçebilirim bak. Bunu.
Will you learn?
Bunu. Sadece, hayır sadece şu, bak.
Highly
Bunu ay bak.
I am guided by the spirits.
Sadece bunu seçerim. Bunu seçerim. Bunu seçerim.
May you find peace.
Bunu seçerim. Bunu seçerim. Bunu seçerim. Bunu seçerim. Ya da bunu seç. Tamam mı? Hangisini seç? Ya hayır, bunu bak seçemiyoruz bak.
My calculations are always correct.
Bunu bastığımda böyle basamıyor bak. Hayır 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 bak. Hangisini seçeyim onu söylesen. Hangisini seçeyim? Onu seçemeyiz bak. Ozege bak, sadece bunları seçeriz tamam mı? Bu, bu, bu. Tamam mı? Rico onu da seçemeyiz. Bak sadece şunu. Bunu, bunu,
Don't run away!
Let your spirit soar.
bunu, bunu, bunu,
Be beautiful!
That'll teach you.
bunu ve bunu seçebiliriz.
Fire fuel!
Hangisini seçeyim onu söyle. Bunu mu? Abi. Oğlum ya. Tamam dur dur tamam dur. Tamam dur.
Tamam tamam. Al. Al. Tamam abi. Bunu seçti. Alıyorum. Tamam, alayım mı? Tamam abi. Bunu seçti. Şunu seçsen olur mu?
You burnt.
Hadi bunu seç. Hangisini seçeyim? Hangisini seçeyim Oğuz Ege? Hayır şunu.
Ignite this! Haha, you got roasted.
Ha, bunu mu? Bunu mu seçeyim?
Yikes!
Tamam abi, alıyorum. Arkadaşlar sadece Oğuz dedi. Abi.
Anneciğim gel gidelim biz hadi birazdan.
Okey.
Başka ne gidiyor arabaya?
Abi ödüm koptu. Tamam, alıyorum. Eminsin. Tamam bak, eminsin, alıyorum abi. Tamam Oğuz Ege, alıyorum senin için.
Ege. Oh. Kurban olurum. Ben oturacağım. Ben buraya oturayım mı?
Tamam gel oynayalım. Alıyorum, hazır mısın? Sen tıkla. Şuna bas. Satın. Abi aldı.
Does anyone have a fire extinguisher?
Arkadaşlar Amber dela Vega'yı şu anda aldık. Bu istediği için arkadaşlar hep. Alıyoruz. Aldık. Dur oğlum dur. Dur oğlum. Amber the Vela Vega aldık az önce.
Hoo-hoo, I flame to please.
Bak bunu arkadaşlar aldık.
Muy caliente.
Gel abi. <laughs> Okay. Bence bir şey kaçtı ya. Doğum yani bir boğazına bir şey takıldıysa yani. Arkadaşlar şu an bak Oğuz Ege sen aldığın için şu anda dur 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 çıkışa bas. Çıkışa basma bak şu an bulunan oyuncular dön. Dur dur. Hadi bağlan. Hadi ya bağlan hadi hadi hadi. Ya bir dakika tamam. Tamam baba. Arkadaşlar ne? İçeceğim.
Bir dakika.
Does anyone have a fire
Bir dakika.
Masken ver onu bana. Onu ama kalkıyoruz babacığım.
extinguisher?
Sen Oğuz Ege'ye mi anlatıyorsun onu? He?
Ay dokunduğu her şeyi aldım. Bir tek bunu aldım.
Tamam al şunu, şunu. Onu ver bana. Şimdi telefonu bana ver.
Ya dur dur dur.
Ama gidiyoruz.
Tamam sadece bir tane maç oynayayım. Sen maskemi takar mısın? Arkadaşlar gidiyoruz.
Sen videoyu mu alıyorsun?
Evet videodayım şu an.
<laughs> Canım benim. Yerim ben seni.
Hayır. Oğlum çok kötü.
Fire exit!
Arkadaşlar. Amber dela Vega'yı aldık arkadaşlar. Hadi severim. Yarın da görüşürüz.
Wow, so much heat!
Bay bay arkadaşlar.